Hepinize selamlar sevgiler canlarım ciğerlerim, kanalıma videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber klan başkenti saldırılarımızı yapacağız. Hemen şöyle göstermek istiyorum son tablomuzu arkadaşlar. Ya rakiplerim var ya, resmen içinden geçiyoruz. Yok böyle bir şey abi. Hemen şuradan saldırı haritasına geçiş yapacağım. Saldırı günlüğümüzü görmüş oluyorsunuz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar mükemmel. Tabii ki aramızda gerçekten iyi saldıramayanlar var ama sayıları gerçekten çok az arkadaşlar. Bir de savunma günlüğüne geçelim. Abi yirmi yedi, otuz, yirmi sekiz. Yani adamlar gerçekten bize saldıramıyor arkadaşlar. Savunmalarımız o dereceyi, bir de golem ocağında daha henüz savunma çalışması yapmadık doğru düzgün. Buna rağmen bu şekilde ilerliyoruz ve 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 on dokuz K, neredeyse yirmi K'ya yakın Alfa Kurt arkadaşımız klan başkenti altını kasmış durumda arkadaşlar. Müthiş saldırılar çıkarttı muhtemelen. Hemen peşi sıra ben de ikinci sıradayım. Ben de on yedi K kasmışım. Bakalım şimdi için hesabımızdan kaç K yapacağız arkadaşlar. Elimden gelenin en iyisini yapmaya çalışacağım sizlere. Hemen şöyle savaş haritamızdan golem ocağı da yüzde doksan altıda kalmış. Kim bıraktıysa hiç de alamam öyle. Bu arada yani burada çok güzel bir skor elde etmek istiyorsanız kesinlikle ejderha kayalıklarına saldırı yapmayın arkadaşlar. Çünkü e, ejderha kayalıklarından yani çok fazla saldırı yapmanız gerekiyor. Oradaki şu psikopat ejderha var ya kardeşim. Bu yani bunu indirmek zor. Zulüm. Bunu okçularla vesaire indirebiliyorsun. Onlara çok fazla asker gönderiyorsun. O yüzden orayı es geçebilirsiniz arkadaşlar. Buraya saldıracağım. Bu arada videoya geçmeden önce de canlarım ciğerlerim, beni yeni görenler olmuş olabilir. Ben iki telefonla video çeken birisiyim. Ciddi emek harcıyorum. Sizden tek ricam lütfen like atıp abone olup bir de güzel yorumlar patlatırsanız mıh, tadından yenmez. Haydi saldırılarımıza başlayalım. Şimdi kardeşim buraya şimdi şu ortadan aça aça ilerlersek şu merkeze girdikten sonrası kolay diye tahmin ediyorum. Bu arada her şeyimiz açık arkadaşlar, görmüş olduğunuz üzere, ama şu anda en iyi verimi okçularla elde edebiliyoruz. Tabii ki e, bu saldırıdan sonra goleme ya da uçan kaleye de geçiş yapabiliriz. O tamamen e, köyün stratejik konumuna bağlı canlarım benim. Şimdi şuradan dersek mi sağdan mı dersek ona bakayım. Ya bence ilk önce sağdan delelim çünkü sağ biraz gözümü korkuttu arkadaşlar benim. E, şurayı şöyle ufak ufak okçularla temizleyelim ve temizlik yapmazsanız biliyorsunuz arkadaşlar olmuyor. O yüzden kesinlikle yapacaksınız temizliği. Öfke büyümü hemen şurada patlatayım abi. Şurada fazla asker kaybetmek istemiyorum zaten. İki tane okçu atayım şuraya. Allah! Dırpana denk geldi okçularım. Şu an çok mutsuzum. O dırpan bizi mahvediyor. Bu arada diğer okçular da öfkeden yararlanamadı. Sakın çaktırmayın. Yok Mete noobsun falan filan yorumlara kesinlikle böyle şeyler istemiyorum. Anlaşıldı mı? Şimdi şuradan e, Tesla çıktı bir tane. Tam bir sürpriz oldu bizim için. Şuradan hemen bir okçu kolonisi daha gönderiyorum.
Şuradaki eziciye var ya gıcık kaptım. Şuradaki okçuya da gıcık kaptım. Şuradaki binaya da gıcık kaptım. Hemen okçu gönderdim fark ettiyseniz. Ee, şuradaki Tesla'yı artık indirmek istiyorum ben canlarım benim. Şuradaki binaya için gönderiyorum. İlk saldırı zaten temizlik saldırısıdır. Ee, saldırı saldırısıdır. Saldırı yapmak için saldırmıyoruz. Temizlik yapmak için saldırıyoruz ki bir sonraki saldırıya e, sağlam girelim arkadaşlar. Şu anda da nispeten zaten istediğimizi yaptık diyebilirim. Oradan da Tesla çıktı. Ulan sağ mı kafamı çeviriyorum Tesla, solu mu kafamı çeviriyorum Tesla. Bu nedir ya? Her yere Tesla koymuşlar. Bu arada rakiplerin hemen hemen çoğunun savunması bizden daha iyi. Ama bizim düzenlerimiz iyi olduğu için kazanıyoruz arkadaşlar. Adamlar saçma salak düzenler yapıyor. Mesela şu düzen e, bence çok kötü bir düzen yani. Hemen şuradan bütün duvar kırıcılarımı attım. Lan yetişemedik mi? Lan oradaki X'e işimize... Ah güzel tamam deldik. Bir an delemeyeceğiz zannettim. Şurayı da temizleyelim abi. Şuradaki topu da indirelim. Oradaki büyücü kulesini indirsek çok tatlı olmaz mıydı ya? Bence çok tatlı olurdu ama nasip değilmiş diyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Ee, şuradan şimdi yıldırımlarımı öyle bir göndermem gerekiyor ki en gıcık gittiğim şeylere hasar versin. Yani şuraya gönderebilirim. Çoklu havam var orada ama şuradan bir an önce çıkalım diye kardeşim ben yok ya. Buraya göndermemiz çok hatalı olur. Ben şuraya göndereceğim. Şu topu da zaten istemem. Şuradaki büyücü kulesinden de nefret ederim. O yüzden buradan gönderdim. Şuradaki kışlayı da indireceğim. Zaten dediğim gibi temizlik yapıyoruz ilk el. Evet. Buradaki top kışla insin arkadaşlar. Oradaki top da inerse tadından yenmez. O büyücü kulesini ineceğini zannetmiyorum. Zaten orada surprise tomruk çıktı. Şuradan artık çıkışımı yapıyorum bu saldırı için. <clears throat> Bayağı iyi aldık. iki K'dan fazla aldık. iki buçuk K'ya yakın. Allah bereket versin. Neredeyse yüzde ellisini üçlemişiz. Bakalım efendim bu saldırıda hepsini tamamlayabileceğiz mi? Pek zannetmiyorum ama biliyorsunuz arkadaşlar inanılmaz iyi oynuyorum. Bu köyü inanılmaz iyi oynuyorum. Belki efendim tamamlayabiliriz. Şimdi karşım buradan bir tane okçu gönderiyorum. Ulan daha tam buraları temizleyememişiz Mete. İlk elde almayı planlıyorsun. Sen nasıl bir insansın? Nasıl bir insansın? Şuradan hemen bir duvar kırıcı. Harikasın bir duvar kırıcı. Harikasın. Şimdi kardeşim şuradan hemen şu X'i alınsın. Şuradaki e, balon alınsın. Bu balonları da küçükken bizimkiler bana hiç almazdı. Bir yere giderdik mesela. Balon e, satıyor. Çocuklar helyum gazı var tabii içinde. Salak salak hep ellerinden kaçırırdı. E, havada uçardı giderdi böyle. Bana öyle bir balon alacaklardı ki dünyanın parasıydı tabii o zamanlar. Elimden kaçırmayı bırak. Evladım gibi sımsıkı sarılırdım yani ama hiç almadılar bizimkiler. Bizimkilere de buradan selam olsun. Bir balon almadınız bana. Ben kendim alacağım artık. Yapacak bir şey yok. Şuradan bir tomruk daha attım arkadaşlar. Ee, artık bizimkiler videolarımı fazla izlemiyor arkadaşlar. O yüzden sallayabildiğimiz kadar sallarız. Eskiden mesela bizimkilere diss atardım evdekilere. Hemen videomu izlerler. Sen böyle demişsin böyle demişsin yaparlardı. Artık fazla izlemiyorlar. O yüzden kafamız rahat. İstediğimiz kadar sallayabiliriz. E, o kadar video attık. Hangi birini izlesinler değil mi?
Abi o değil de sıkıntılı lan. Oğlum düzeni bari izli mi izledik de bayağı sıkıntılı. Ben size söyleyeyim. Şurada hemen bir öfke patlatalım da şurada hızlıca temizlensin agalar. Yoksa bu iş zor. Evet, okçularımın bir kısmı e, şu an öfkeden yararlanabiliyor arkadaşlar. Şuradaki çoklu havan zaten tilt oluyorum ona. Hemen onu indireyim. E, şuradaki topu indirmek istiyorum. Şuradaki X Y'ni indirmek istiyorum. O X Y'ne doğru usul usul sokuluyorum. Sakın acele etmeyin. Okçular öyle pata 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 atmak yok. Sabır. Sabır. Şuradaki bu arada şeyi de kullanabiliriz. Allah, yanlış kullandım. Büyücü kulesine doğru atacaktım. Şimdi şunu indirelim. Şuradaki top arabası iki tane. Allah! İki tane okçu şeyim gitti. Acele etmeyin diye bundan diyorum işte. Benim gibi yapmayın sakın. Yarısı öldü orada. Ee, alamayız değil mi ya? Bu yok, imkansız. Dört tane kaldı abi. Bir sürü savunması var herifin. Nereye alıyorsun? Zaten buraya iki saldırıda almanın imkanı var mı ya? Böyle hayaller kurdurmayın bana Allah aşkına. Şuradan kardeşim ee, hemen birkaç tane göndereyim. Oradaki öfkeden de yararlanabilsinler. Şuradan hemen duvar kırıcını atıyorum. Çok kötü attım o duvar kırıcıyı bu arada. Ee, harika. Şuradaki X Y'yi artık inebilir mi? Please, lütfen. Lütfen. O X Y'den nefret ediyorum. O X Y inerse bir sonraki saldırıda çok kolay bir şekilde e, zaferimize kavuşacağız. Şu anda indi. Harika. Beklemeye gerek yok. Zaten mecburen bir saldırı daha yapacağız. Buradan da üç K'ya yakın almışım. Bu arada gerçekten çok iyi değerler elde ediyorum arkadaşlar. Yani maşallah deyin. Nazar değmesin. Evet, saldır dedim. Oy bakalım. Bakalım. Bu sefer biraz kekoca saldıracağım. Kekoca saldırmayı biliyor musunuz? Aha böyle bak bak bak. Böyle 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 kafama göre atıyorum. Bir sürü bomba çıkıyor. Bütün okçular ölüyor. Ondan sonra ben tekte üçleyemiyorum burayı. Siz bana sövüyorsunuz. Şuraya göndereyim savunmaları. Harika bir, harika bir oyuncuyum gerçekten de. Şu anda şöyle toparlamak adına diğer okçularımı gönderdim. Sağda solda bir şey kaldı mı? Burada top kalmış. O da küsmesin. Ona da iki tane okçu gönderdim. Evet, tomruklarımı göndermeme gerek bile kalmamışken buradan rahatlıkla üç yıldızı aldık derhal. Bir an önce diğer saldırıya geçmek istiyorum. Bence güzel verim elde ettik. Bakayım bir şöyle hemen canlarım benim. Kaçıncı sıradayız agalar? Ee, üç saldırı yaptık değil mi? üç saldırı, dört saldırı mı yaptık lan? Metehan Bozkurt hesabındayım. Neredeyim? Neredeyim? Bulamıyorum. Şu an siz bulmuşsunuzdur muhtemelen. Kör göremiyor falan diye dalga geçiyorsunuzdur benimle. Arkadaşlar ha burada. sekiz K yapmışım. Bir şey daha yapsam, sekiz K daha yapsam on K yapmam lazım ya. Yok on altı K az, bizi kesmez. Yine on altı K yapsam kaçıncı sıradayız? Yine bir ilk beşe falan gireriz. Ah, yanlışlıkla çıktım. Şöyle geri geleyim tekrar. Abi hala boğazım ağrıyor bu arada. Şuraya bir gözlülük yapalım. Belki başka orduyla saldırabiliriz. Evet, bence buraya havadan güzel gireriz biz. Ben buna inanıyorum. Havadan girmek için arkadaşlar bütün ordumu sildim. Şulan şurada komple silme var işte. Hah. Harika. Şuradan minyonları seçtim. Öfkeyi alıyorum. İki tane çarpmayı aldım. Yürü de oğlum, balon niye almadık? Roket varmış. Allah kahretmesin.
Büyük sıkıntılar bizi bekliyor şu anda. Kabusları görür gibiyim. İki tane uçan kalemi oradan gönderdim. Harika bir atlayış yaptık. Keşke iyileştirme büyüsü alsaydım öfke yerine. O roket bizi çırpacak ya. Ben burayı tek dövüşlerdim. Neden böyle bir şey yaptım ki? Roketi iki tane balonla alıyor zaten. Dibine girdikten sonra. Gerçekten inanılmazım. Evet, yine de elimizden geleni yapacağız. Ee, belli olmaz. Belki de üçleriz de çok zor bir ihtimal tabii ki bu. Uçan kalelerimiz biraz hantal arkadaşlar. Golem gibi. Ee, şu an yavaş yavaş geliyor. Canları da iyi şu anda ikisinde. Zaten pek bir hasar aldığımız söylenemez. Ama dediğim gibi iyileştirme alsam muhtemelen çok daha iyi iş yapacaktık yani. O Allah'ın emri. Allah, roket vurmaya başladı. Kopsun kıyamet şu saatten sonra. Öfkeyi hemen patlattım arkadaşlar. O roketin bir an önce karşım inmesi gerekiyor. Çünkü biliyorsunuz ki en büyük sıkıntılardan birisi roket. Evet lan güzel gidiyoruz bak. Daha bir roketimin canı full ha orada. Bir şey diyeyim mi? üç yıldız gelebilir. Biraz zorlayacağız ama gelebilir arkadaşlar. Ben size söyleyeyim. Oradaki X Y'larım ona hedef abi. Ee, her şey ona vurmaya başladıktan sonra aha vallahi geliyor. Diğeri de desteğe geliyor. Yürü be aslanım. Yürü, anca beraber kanca beraber. Biz burayı ikili alırız. Haydi aslanlarım. Haydi bakayım şuradan. Hemencecik kardeşim bir e, hemen minyonuma döndünüz kardeşim. Bu haksızlıktır ya. Şöyle çarpmalarımı da gönderdim canlarım benim. Vallahi üçledik, ben size söyleyeyim. Süreden yemezsek üçledik arkadaşlar. İki tane uçan kale tam bir kaos etkisi yaratıyor. Müthiş. Tamam. İki tane uçan kaleyi tuttum. Uçan kale gerçekten adamın dibi. Ben size söyleyeyim. Ee, has sek erkek ordusu arkadaşlar. Şu anda da ikisinin de canları da iyi ya. Yani öyle abuk subuk canları da yok. Zaten hasar aldıkça iskelet bıraktıkları için onlar da temizlik görevi görüyor. Bence e, özellikle son seviyelerde falan arkadaşlar müthiş iş yapacağını düşünüyorum. Ben bu uçan kalenin balonla kombinlersek daha iyi olur diyordum ama şu an bakış açım biraz değişti işin doğrusu. Çok güzel ve çok basit bir şekilde üç yıldızı patlattık ve üç bin yedi yüz gibi çok ciddi bir puanın sahibi olduk arkadaşlar. Hemen şöyle Büyücü Vadisi'ne bakalım. Hangi orduyla saldırırsak daha mantıklı, ona göre karar verelim. Evet, tekli cehennem kuleleri görüyorum. Burası tabii ki full okçuyla saldırmak çok daha mantıklı arkadaşlar. Hemen şöyle üç dört tane duvar kırıcı, full okçu. Hemen ardından efendim buz büyümüz de açılmış bu arada ha. Bir de atlatma büyüsü mü yapıştırsam? Yok ya, yıldırım daha iyi. Değil mi? Yıldırım daha iyi bence. Evet. Nereden girmem gerek sizce? Bence buradan. Adamların düzenini beğendim bu arada. Boş bir düzenleri yok arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Şuradan şöyle Tesla'lar da çıktı. Mükemmel bir atlayış. Ee, Tesla'ya vurun. Tesla'ya vurun. Ona biliyorsunuz ki gıcık gidiyorum. Ee, gıcık gittiğim şeye erken vurmamız lazım. Şuradan duvar kırıcı. Şuradan duvar kırıcı.
Ve sinsi okçularımı yavaş yavaş hiç heyecan yapmadan gönderiyorum. Bu arada öfkeyi benim burada patlatmam aşırı mantıklı. Çünkü adam bir sürü kapının önüne şey yığmış yani. Burayı temizlemek zaten bayağı vaktimizi alacak canlarım. <clears throat> O yüzden yani pek askeri acımaya da gerek yok burada. Her şeyi gönderiyorum. Tomruğumu göndereyim. Harika. Gayet güzel bir şekilde girişimizi yaptığımızı ben kesinlikle düşünüyorum. Oradaki büyücünün derhal alınması lazım. Şurada yıldırımlarımı patlatacağım. Evet, bir genişlik pek elde edemedik ama e, güzel temizlik yaptık. İlk saldırıya nazaran. <clears throat> Özür diliyorum tekrar. Hala iyileşemedim ya. Şu hastalığı var ya, ben hayatım boyunca hiç bu kadar uzun süre hasta olduğumu hatırlamam abi. Gerçekten. Çok uzun sürdü. Gereksiz uzun sürdü hastalık. Bu arada şuradaki okçular öfkeden nemalanmıyor mu? Yok. Yararlanamıyormuş. O biraz sıkıntı oldu çünkü büyücü kulesinin inmesi zaman aldı arkadaşlar. Şuradan gizli Tesla'yı indirebilir miyiz? Duvar kapalı, nasıl indireceksin Mete? Bence ilk saldırıya nazaran çok güzel temizlik yaptık ve bir sonraki saldırıda belki üçleriz agalar. Ben size söyleyeyim. Çünkü öfkeden çok faydalandık bu saldırı için. Şöyle bir e, okçu daha gönderiyorum. Evet, bir ihtimal bir sonraki saldırıda buraya üçleyebiliriz. Kesin bir şey söyleyemiyorum ama <clears throat> yani <clears throat> pek de bir şey kalmadı arkadaşlar. iki bin sekiz yüz çok güzel bir verim elde ettik buradan da. Haydi bismillah, şöyle bir saldırı daha dedim. Evet. Ray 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 ray. Şu Tesla'nın bir an önce alınması için elimden geleni yapacağım bu bölgede. Evet, okçular rahatlıkla kolaylıkla indirdi. Şuradaki şeyi de indirelim. Allah! O bombalar var ya, hiç sevmiyorum ya. Şuradan bir okçu kombinasyonu daha yapalım. Şurada bir öfke daha patlatalım abi. Hızlıca içeri girmek istiyorum. Yani her şeyin öfkeden yararlanması lazım arkadaşlar. O yüzden bu şekilde öfkeyi önden atabilirsiniz sizler de. Okçular şu anda takır tukur çalışıyor kardeşim orada. Şuradan bir tomruk atacağım. Ee, şuradan da bir tomruk atacağım. Hemen ardından öfkemin içinden kardeşim cehennem kulesini bertaraf etmek üzere okçularımı gönderdim. Şuradan büyücü kulesinin sinsi bir şekilde alınmasını istiyorum. Bir şey diyeyim mi? Gelebilir ama ucu ucuna gelmeyebilir de, ucu ucuna gelmezse de zaten aşırı üzülürüm. Çünkü hak ettiğimizi düşünüyorum kesinlikle ben. Oradaki büyücü kulesi bir an önce alınsın. Ulan yıldırımı nereye kullansak en çok verimi elde ederiz? Bence şuraya, şu top, dur. Şu üçlüye. Aynen. Top arabası hiç vuramamamız ayrı bir ironi oldu ama yapacak bir şey yok. Bazen hedeflerinize ulaşamayabiliyorsunuz. Şuradan diğer topa gönderdim okçularımı. Evet, kafam çok karışık. Gelir mi gelmez mi hiçbir şey söyleyemiyorum. Oradaki duvarı kıramadık mı abi? Kırdık, güzel. Oradaki top arabası ise ya yedi tane kaldı. Çok kritik ya. Okçuyu çok kötü gönderdim bu arada. Görünmezliğinden fazla yararlanamayacağım gibi. Şuradan bir okçu göndereyim. Şuradan bir okçu göndereyim.
Evet. Top arabası hala inmedi mi? Allah seni kahretmeye top arabası. Top arabasının ölmesini bekleyemeyiz derken öldü, harika. E, son üç tane yok ya, gelmeyecek ama bence çok iyi iş çıkarttık buradan arkadaşlar. Çünkü e, zorlu bir köy. Yani buraya zaten ikide, ikide üçleyemen çok düşük bir ihtimal. Yani benim bunu hayal kurmam bile çok ironik oldu ama e, üçleyebilirdik de bence. Ya ben şu anda yapılabilecek en güzel saldırıyı kuşkusuz yaptığımı düşünüyorum. Çünkü e, bu tarz, bu seviyede bir köy iki saldırıda üçlemek gerçekten e, marifet isteyen bir şey. O yüzden bence iyi bir verim aldık. Şuradan okçularımız yapabildiği kadar temizlik yapsın. Bakalım belki ilk beşe gireriz arkadaşlar. Elimizden geleni yapalım biz yine de. Yok ya, bekleyemeyeceğim. İlk beş falan umurumda değil. Çıkış yapıyorum. Bakalım kaçıncı olduk arkadaşlar. Vallahi çok güzel skor aldık bu arada. Gerçekten çok güzel skor aldık. Bakalım kaçıncı sıraya yükseldik arkadaşlar. İkinci sıraya yükselmişiz. Elimize kolumuza sağlık diyoruz. ikide de üçte de ben varım. Birinci olamadık. Alfa Kurt'u buradan tebrik ediyorum. Dördüncü sıradaki arkadaşımızı ve Cellat'ı da tebrik ediyorum arkadaşlar. Ellerinize kollarınıza sağlık vallahi. Hemen şöyle geri gelip bağışlarımı yapmak üzere e, ışınlandım. Büyücü Vadisi'ne gidelim bakalım. Orada durumumuz ne canlarım benim. Atlama büyüsü fabrikası diyor. Bizim işimize pek yaramıyor. Şöyle ucuz şeylere e, basmak istiyorum. Biraz da cehennem kulesi, baskın gazinosu. Evet, şuradan ucuz bir şeye basalım. Hava savunmasına basalım gitsin. Harika. Onun dışında çoklu topa basabilirim. Onun dışında efendim şuradaki mızrak atara basıyorum. Harika. Yaklaşık bin dört yüz kaldı şu anda. Hava savunmasına buradakine bastım. Ve şöyle gelelim, başkent zirvesindeki son durumumuz ne? Arkadaşlar yavaş yavaş artık buradaki belediye binamızı da sekizinci seviyeye basacağız. Pek bir şeyimiz kalmadı. yüz altmış dört binamız kaldı. Gerçekten ilerledikçe inanılmaz zorlaşıyor. Bunu söyleyeyim size. Bayağı sıkıntı yaşamaya başlıyorsunuz. Biz de şu an o sıkıntıları yaşıyoruz. Bayağı bir yükseltme binası istiyor çünkü. Burada videomun sonuna geliyorum canlarım. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğenmişseniz lütfen like atıp abone olup bir de güzel yorumlar patlatmayı unutmayın. Bir sonraki videoda canlı yayında görüşmek üzere. Hoşçakalın.